Biz bugün kuze, e, kuzenimle e, Minecraft oynayacağız. Yani yapı kapışması yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Umarım güzel olur. Videoyu seversiniz. Böyle videolar için.
Evet arkadaşlar, ben erkek olanım. Kızım ama bana erkek envanteri düşmüş.
Evet maalesef.
Bu arada mavi, mavi en sevdiğim renk. Ee, benim de kanalım var.
Arkadaşlar.
Ee, bakın orada var.
Arkadaşlar şimdi evet.
İsmim de var. Sehzeh elli yedi. Bakın ismim Sehzeh elli yedi.
Arkadaşlar şimdi e, videoyu evet videoyu evet e, umarım seversiniz.
Yapı kapışması.
Hadi videoya geçelim. Market yapacağız. Buna karar verdik.
Arkadaşlar ben reklama girdim bir dakika.
Market yapacağız. Umarım umarım seversiniz.
Evet ben de gireyim bir dakika. Şimdi arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar puanlamayı siz yorumlarda yapacaksınız. Yorumlarınızı dört gözle bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir tane daha video çektik ama ben de ben ben de çektim. İbrahim'de arkadaşlar olmamış.
O yüzden o videoyu e, S S elli yedi kanalına yükleyeceğiz.
Olmamış.
İsterseniz bakarsınız.
Ben bundan önceki çektiğimiz video Sehze elli yedi kanalında yayında olacaktır yarın. O yüzden yarın Sehze elli yedi kanalı.
Dört gözle izleyin ve bana abone olmayı unutmayın.
Bana da abone olun arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Ve bu videoyu paylaşmayı kesinlikle unutmayın.
Evet.
Bunlar, bunlar yapsanız biz çok...
Ben giremiyorum sana.
Hadi bakalım marketimizi yapalım.
Çok seviyorum. Şimdi marketimize gideceğim.
Hadi kuzen kendi alana. Hadi hadi. Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Tamam da. Arkadaşlar ben şimdi bende oldu ya video. Şimdi ona çıkmadı diye kendi kanalına yükleyecek bir şey bulmadı. Ve gitti beni ben videosuna katılayım diye süslemiş her yere.
Evet. Arkadaşlar şimdi market yapıyoruz. Ee, sizce ne yapmalıyım hangi market? Bulamadım, o yüzden e, marketimin ismini Pro Oyuncu koyacağım.
Şimdi çok rahatım. Ben İbrahim'den bu divarla belə eləyəcəm ha.
Bulamadım market. Arkadaşlar şimdi hadi başlayalım.
Eləyə bilərəm belə.
Başlayalım. Şöyle şuraya altı blok yükseltelim. Şuraya uzatalım. Şu an arkadaşlar ne yaptığımı ben, ben de bilmiyorum.
Aa arkadaşlar. Hmm.
Ne geldi yapıyorum işte.
Evet. Bu arada biz aynı odadayız. Benim de sesim gelsin diye maalesef.
Evet.
Ee, aynı odaya.
Ee, kısa bir kesintiden sonra buradayız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi böyle yaptık.
Ee, ikimiz de aynı, ikimiz de aynı anda e dedi.
Ee, bayağı da güzel oldu. Evet ya. Arkadaşlar e, sizin de kuzeniniz var mı? Siz...
Yani illa da bir kuzenli varlardır yani.
Evet ya. Arkadaşlar e, sizin en sevdiğiniz oyun ne? Benim Roblox, Brawl Stars, arada da Minecraft oynuyorum.
Benim arkadaşlar Minecraft
Ee, benim, benim kanalımda bu, bu Minecraft videosu e, ilk olacak. Umarım seversiniz.
bende de olacak. Evet arkadaşlar benim de kanalımda ilk tane olacak. Yani şimdi arkadaşlar Biz çektik ama ben videoyu hala editleme kısmındayım.
Evet.
Yani biraz...
Evet arkadaşlar, biz bu video için e, çok uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bazılarınız söylüyor ki ben uğraşmıyorum veya kuzenim uğraş kuzenim uğraşmıyor veya videolarımızın kötü olduğu.
Bana da söylüyorlar. Bana da söylüyorlar.
Ee, ben e, ba, e,
Videoyu başlatmamışız arkadaşlar.
başlattığımızı sanıyorduk.
Bayağı
Baya konuştuk, baya başlattığımızı sanıyorduk.
boş, boşuna yalakalık yaptık arkadaşlar.
<laughs> Evet ya.
Boşuna yalakalık yaptık.
Ee, size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bazılarınız ee, biz diğerde söyledik, videoyu başlatmayı unutmuşuz.
Evet.
Yani yine söyleyeceğim. Biz videolar için çok uğraşıyoruz. Lütfen abone olun, like atın.
Şimdi abone de dilenmeyeceğiz ama arkadaşlar.
Evet, dilenmeyeceğiz. Siz istediğinizi yapın. Videolarımızı seviyorsanız abone olun.
Evet arkadaşlar, çoğu zaman bize linç gönderiyorlar ki uğraşmıyorsunuz falan, kötü falan. Arkadaşlar bizim de derslerimiz var. Bizim de var.
Var, evet.
Hatta benimkiler, benimkiyle kuzenimkiler çok ağır. Ben dördüncü sınıfım ama dördüncü sınıf olmama rağmen hocam çok disiplinli olduğu için çok ders veriyor.
Evet. Çok zor.
Okulda da çok ders yapıyorum. O yüzden yani şimdi diyeceksiniz siz dördüncü sınıfın neresi? Ee, sizin de kuzeniniz var mı? Varsa hangisini daha seviyorsunuz? Benim en sevdiğim kuzenlerimden biri İbrahim. Yani bütün kuzenlerimi çok seviyorum ama en sevdiğim İbrahim yani.
Ya teşekkürler.
Evet arkadaşlar, yine odaya kimselercikler giriyor. Girmekle beraber videomuza izin vermiyorlar.
Evet.
Baskın yapıyorlar bizim videolarımıza.
Şey. Baskın var. Arkadaşlar çok kötü oldu gibi gibi. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle yapalım.
Şey,
Şöyle.
ben hala dışıyla uğraşıyorum.
Arkadaşlar istemeden düzgün bir şey yaptım ben şu an.
Bu arada e, editlerimiz biraz editlerimiz biraz kötü olabilir.
Arkadaşlar.
Çünkü çok zaman acele yapıyoruz. Uzun videolarda çok çekemiyoruz.
Evet.
Çünkü bizim de okulumuz var arkadaşlar. Ders çalışmalıyız.
Evet.
E, ve böyle videoları daha çok yazda yapacağız.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar izin vermiyorlar. Sanki inadımıza yapıyorlar.
Evet ya.
Yani
Diğer videoda çok rahat yaptık. Şimdi olmuyor arkadaşlar.
evet ya, küçük kuzenlerin hepsi suçlu.
He.
Yani bir
Gelmişler diyorlar ki parka gideceğiz, parka gideceğiz.
yani yağmurda nereye gidiyorlar bunlar?
Evet ya.
Parka gideceklerse onlar gitsinler. Biz neden gidiyoruz?
Evet.
Diğer videoda o kadar rahat yaptık ki şimdi telefonları da yok diye yapacak bir şey bulmuyorlar. Geliyorlar bize sıkışıyorlar.
Evet. Şimdi birazcık
Bizim de yani oturduğumuz oda öyle bir kaynaşık ki yani. Arkadaşlar İbrahim şu anda küçük kuzenler onu sinir ettiği için sinirden bayılacak durumdadır.
ağlayacağım lan burada.
Evet arkadaşlar öyle bir sinirli ki öyle bir sinirli ki onun yani ben korktum.
Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Gerçekten ben korktum <laughs> ve yine de bize sataşma şeyler. İbrahim o neydi? Yani arkadaşlar İbrahim sinirlenince ben bile korkuyorum. Hemen yüzüme dalacak. Kend- <laughs> Kendisi de spora gidiyor. Ya insan insan öldürür bu yapar. Yapar mı yapar.
Evet ya.
Ama bana yapmaz değil mi?
Evet yapmam. Arkadaşlar böyle yaptım. Pek de sevmedim.
Abi bize izin vermediler ya.
Evet ya, sinirlerim bozuldu. Sinirlerim bozuldu ya. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel.
Oha! Oo, arkadaşlar bu videonun bakın bu kısmını paylaşın. Viral olsun viral.
Arkadaşlar bakın, şu yanan zombiler kurtarmak için için bu videoya abone olun lütfen. Bay bay. Şimdi evlerimizi yani
Bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Yapı kapışmamız bitti. Şimdi evlerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar.
marketlerimizi artık bitirdik.
Evet arkadaşlar ben giysi marketi yaptım.
Bu arada ben arkadaşlar ben de Pro ismini Bim, Bim koydum. Ee,
Arkadaşlar saat arkadaşlar on bire gel on bire geliyor.
akşam ya, gece.
Biz bu İbrahim'le kaç saattir bu videoyu yapmaya çalışıyoruz, olmuyor.
Evet ya.
Saat on bir biz hala yatmadık.
Evet, sizin için uğraşıyoruz.
Yani bana da bir sıcaklık geliyor yani. Piştim ben burada.
Evet ben de bana da ya şimdi gelmeye başladı. O kadar söyledi ki.
Benim kulağım şöyle oluyor.
Hadi kuzenime bakalım şimdi.
Şimdi ilk önce benimkisini bir tanıtayım hemen. Çünkü arkadaşlar hemen tanıtayım çünkü
Kuzencim. O koruma. Ne haber?
bakın burada V I P e, giysiler var.
Oo, anladım ben. Evet. Arkadaşlar siz puanlayacaksınız. Kuzenimkisi güzel olmuş.
Bence de.
Benimkisine bakın. Benimkisi de bim.
Ben lan bu görevliler çekilmiyor.
Gelin. Hadi gelin.
Geliyorum.
Gelin, gelin hadi.
Tanıt bakalım kuzen.
Hadi bakalım. Lan burada köylü vardı.
De köylü.
Köylü vardı, şimdi koruma var.
Neyse neyse neyse.
Şimdi bunların içinde ne var?
Bu satıcımız. Gelenler vuruyor. <laughs> Burada bunu bilmiyorum ismini, sandık gibi bir şey.
E bu iyi.
Ve burada da e, bir sürü zırhımız ve silah e, falan var.
Bu arada kuzen bak şimdi bu güzel olmuş.
Armorlarımız var. Arkadaş, evet.
Bir dakika. Bak şimdi güzel olmuş. O taraftan iyi. Ama biraz daha yerim vardı. Biraz daha iyi. Biraz daha büyük yapsaydım bence daha güzel olabilirdi.
Evet, evet.
Mesela bunun da böyle bir yer, böyle bir koruma yerleri.
Evet. Tamam.
Bir dakika, bir dakika lan fikrimi söyleyeceğim.
Arkadaşlar. Tamam ya.
Ee, olsa olsa bence manav olur.